Bir aranın ardından yayınımıza haber turuyla devam ediyoruz. Geçen hafta Paris'te öldürülen üç P K K'lı kadının cenazesi bugün Fransa'dan getirilerek İstanbul üzerinden Diyarbakır'a götürülecek. Soruşturmada yeni gelişmeler var. Fransız polisine göre infaz öncesi dairenin zili ve kapı otomatik kullanılamaz hale getirilmiş. Yarın Diyarbakır'da yapılacak cenaze töreni öncesinde siyasilerden provokasyon uyarısı geldi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan oyuna gelmeyin dedi. B D P'nin eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da provokasyonlara izin verilmeyecek dedi. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde de alınacak tedbirlere ilişkin bir toplantı yapıldı. Yarın cenaze alanında sadece sivil ekipler görev yapacak. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan dünkü grup toplantısında İmralı sürecinin engellenmek istendiğini ama tüm sabotajların etkisiz hale getirileceğini söyledi. Başbakan silahı aradan çekeceğiz, kardeşle, kardeşçe kucaklaşacağız dedi. Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderilen yeni YÖK taslağıyla öğretim üyelerine kılık kıyafet serbestisi getiriliyor. Tasarı bu haliyle yasalaşırsa öğretim üyeleri derse türbanla girip sakal bırakabilecek. YÖK Başkanı Gökhan Çetinsaya ayrıntıları dün akşam N T V yayınında anlattı. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde Suriyeli sığınmacının kaldığı çadır kente çıkan yangında üçü çocuk dört kişi hayatını kaybetti. Suriye'de Halep Üniversitesi'ne düzenlenen iki ayrı bombalı saldırıda seksenden fazla kişi öldü, yüz altmıştan fazla kişi de yaralandı. Esad yönetimi saldırıdan muhalifleri sorumlu tuttu. Ve Pakistan Yüksek Mahkemesi bir Türk şirketinden rüşvet aldığı iddia edilen Başbakan Raja Pervez Eşref'in tutuklanmasına karar verdi. Mahkeme Eşref'in Su ve Enerji Bakanı olduğu dönemde yolsuzluk yaptığı ve ülkeyi büyük zarara uğrattığını iddia ediyor. İstanbul Silivri'de yaptırılan ve açılışı gerçekleştirilemeden saldırıya uğrayan Nazım Hikmet Heykeli dün şairin yüz on birinci doğum gününde açıldı. Haber özetlerini aktardık. Şimdi ayrıntılara geçelim. Hopa olayları davasının ikinci duruşması yapıldı. Sanıklardan biri olayda hayatını kaybeden Metin Lokumcu'nun bulunduğu ambulansın altına gaz bombası atıldığını iddia etti. Metin Lokumcu'nun amcasının oğlu olan sanıklardan Osman Lokumcu göz yaşartıcı gazla yapılan müdahale sırasında kuzeninin rahatsızlandığını anlattı. Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu Başbakan Erdoğan başkanlığında toplandı. Gündemde akıllı kimlikten üstün zekalı çocukların eğitimine kadar birçok konu vardı. Toplantının yapıldığı binanın etrafında ve yakınındaki Mogan Gölü'nde ise üst düzey güvenlik önlemleri dikkat çekti. Bir dönem Meclis Başkanlığı görevini yürüten on isim onuruna meclise akşam yemeği düzenlendi. Meclis Başkanı Cemil Çiçek, seleflerine hizmetlerinden dolayı teşekkür etti.
Devletin iki numaralı koltuğuna oturan isimler meclis çatısı altında bir kez daha buluştu. Meclis Başkanı Cemil Çiçek, selefleri onuruna mecliste yemek verdi. Yemeğe Ferruh Bozbeyli, Cahit Karakaş, Kaya Erdem, İsmet Sezgin, Mustafa Kalemli, Hikmet Çetin, Ömer İzgi, Bülent Arınç, Köksal Toptan ve Mehmet Ali Şahin katıldı. Diğer dört meclis başkanı ise sağlık sorunları ve yurt dışında olmaları gerekçeleriyle davette yer almadı. Cemil Çiçek yemekte seleflerine hizmetlerinden dolayı teşekkür etti. Yemek masasında hem eski günler hem de gündemdeki konular konuşuldu. Çiçek eski meclis başkanlarının tecrübelerinden faydalandığını söyledi. Siyasetin yol haritasının tecrübe olduğunu söyleyen Cemil Çiçek, bu insanlarda en üst düzeyde siyasi tecrübe ve devlet tecrübesi mevcut. Onlarla ülke meselelerini konuşmak hepimiz için ihtiyaç dedi.
Yeni YÖK taslağıyla öğretim üyelerine kılık kıyafet serbestisi de getiriliyor. Tasarı bu haliyle yasalaşırsa öğretim üyeleri derse türbanlı girip sakal bırakabilecek. Özel şirketlerin üniversite açmasına izin verilmesi gündemde. Tartışma Başbakan Erdoğan'ın açıklamasıyla başlamıştı. Vakıf üniversiteleri de Başbakanı destekliyor. Ancak vakıf üniversitesi özelliklerini de sürdürmek istiyorlar. Kağıt reçete dönemi sona erdi. Reçete işlemleri artık elektronik sistem üzerinden yürüyecek. Hedef kağıt israfının ve sahte reçetenin önüne geçmek. Ancak sistemle ilgili bazı aksaklıklar da yaşanıyor. Emekli olduktan sonra geçim sıkıntısı çeken, hastalık veya yaşlılık sebebiyle bakıma muhtaç olan emeklilere ikinci bahar fırsatı geliyor. Yaşlı nüfusun sosyal yaşama kazandırılması için çalışma başlatıldı. Sayın seyirciler, Pakistan siyasete karıştı. Üstelik iddialar doğruysa işin içinde bir Türk şirketi de var. Pakistan Yüksek Mahkemesi bir Türk şirketinden rüşvet aldığı iddia edilen Başbakan Raja Pervez Eşref'in tutuklanmasına karar verdi. Eşref suçlamaları reddediyor. Fransa'nın Mali'de El-Kaide destekli gruplara karşı düzenlediği operasyona uluslararası destek geldi. İngiltere, Almanya ve Hollanda Fransa'ya lojistik destek sağlayacağını açıkladı. Fransa'nın yoğun hava saldırılarına rağmen kontrolü sağlayamaması ise uzun soluklu bir savaşın işareti olarak yorumlanıyor. yedi otuza yaklaşırken bir kez daha İstanbul, Ankara ve İzmir'deki trafik durumunu aktaracağız. İstanbul'la başlayacağız. Durumu aktardık. İstanbul, Ankara ve İzmir. Şimdi bu illerin hava durumuna bakalım. İstanbul'la başlayalım. İstanbul'da bugün hızı kırk kırk beş kilometreye kadar çıkacak. Lodos vapur seferlerinde aksamalara neden olabilir. Sıcaklıksa yine yüksek on dört derece. Öğleden sonra Avrupa yakasında yağmur da başlayacak. Ankara'da yine hafif pus var ama hava bugün biraz ısınıyor, dokuz derece. Bugünlerde kuvvetli lodos nedeniyle soba zehirlenmelerine de dikkat çekiyoruz. Ve İzmir'i etkileyen sağanak yağmur ve lodos fırtınası yaşamı zorlaştırabilir. Sıcaklık yine de on iki derece hissedilecek İzmir'de.
Spordan gelişmelere bakalım şimdi de. Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzonspor üçte üç yaptı. Bordo Mavili takım deplasmanda Mersin İdman Yurdu'nu iki sıfır mağlup etti. Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda bugün saat yirmi otuzda Bursaspor'la deplasmanda karşılaşacak. Bu akşamki maçta Caner Erkin, Sezer Öztürk ve Nijerya milli takımında bulunan Yobo forma giyemeyecek. Beşiktaş'ta Bursaspor taraftarları arasında uzun süredir devam eden bir gerilim var. Bu sorunu çözmek için ilk adım Beşiktaş Başkanı Fikret Orman'dan geldi. Bursa'ya giderek çeşitli temaslarda bulunan Orman duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Beşiktaş Başkanı transfer konusunda da açıklamalar yaptı. N T V M S N B C internet sitesinin öne çıkardığı haber başlıklarına bir göz atacağız. Göz atacağımız ilk başlık cenazeleri bugün Fransa'dan getirilecek P K K'lı üç kadının e, öldürülmesiyle ilgili soruşturma hakkında olmuş. Haberin başlığı üç P K K'lı aynı silahla öldürüldü şeklinde gelen son bilgilere göre de. Fransa bir başka Antalya'yı hafta sonuna vuran, e, hafta sonu vuran sel ve ortaya çıkan zarar N T V M S N B C internet sitesinin haberleri arasında. Site Kültür ve Turizm Bakanı Günay'ın dün bölgeye yaptığı ziyareti ve çarpık yapılaşmaya gösterdiği böyle haberlerimizde aktardık. Geçen yıl Samsun'da yaşanan sel felaketinden sonra gündeme gelen düzenleme hayata geçiyor. Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar artık bodrum katlara iskan verilmeyeceğini söyledi. Ve Zonguldak'ta yaptığı arıza nedeniyle iterek çalıştırılmak istenen bir minibüs fazla hızlanınca kontrolden çıkarak denize uçtu. Olay yerine gelen ekiplerce sudan çıkarılan şoför kaldırıldığı hastanede hayata döndürüldü. Fazla itiler ve denize uçtu. Denizden kurtarılışı yine arabanın bir fotoğraf karesiyle ekranlarınıza da yansıyor. Ve Facebook'tan sosyal ağ araması hizmeti Facebook kullanıcılar için yeni aracını sundu. Grafik araması olarak adlandırılan yeni hizmet Facebook'un bir milyar kullanıcısına arkadaşları ve mekanlar hakkında çok pratik arama yapma imkanı da bulacak. Ve spordan bir gelişmeyi de hemen aktaralım. Avustralya açık tenis mücadelesinde Amerikalı raket Serena Williams'ın bir anda yere yığılması izleyicileri korkuttu. Bu haber de N T V M S N B C'nin internet sitesindeki başka bir haber olarak yer alıyor. N T V M S N B C'nin öne çıkardığı haber başlıklarını aktardık. Sırada B B C Türkçe servisinin gözünden İngiltere basını var. Yayınımızın sonunda bir kez daha Gökhan Abur bizlerle birlikte ve hava durumunun ayrıntılarını bir kez daha kendisinden dinleyeceğiz. Günaydın ve tekrar hoş geldiniz diyelim ve sözü size bırakalım.
Günaydın, günaydın. Evet, e, Lodos giderek
Gökhan Abur'a teşekkür ediyoruz ve yayınımızı noktalıyoruz. Yarın sabah altıda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.